Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Sallu ala Resulina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Sallu ala şefii zunubina Muhammed. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri vahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Rabbi kad ateyteni minel mulki ve allemteni min te'vilil ahadith. Rabbi zidna ilmen ve fehmen ve elhiqna bis salihin. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Subhaneke la fehme lena illa ma fehhemtena inneke entel cevvadul kerim. Rabbi yessir ve la tuassir. Rabbi temmim bil hayr. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühellezine amenu la tedhulu buyuten gayra buyutikum hatta testenisu ve tusellimu ala ehliha. Zalikum hayrun lekum leallekum tezekkerun. Sadakallahul azim. Ve kâlen Nebi sallallahu aleyhi ve sellem men ra'a avreten feseteraha kemen ahya mev'udeten. Sadaka Resulullah fîmâ kâl ev kemâ kâl. Bizleri yoktan var eden, varlığından haberdar eden, bu fani alemde Müslüman eyleyen, sonsuz nimetleriyle bizleri donatan, yaşatan Cenab-ı Hak Azze ve Celle'ye sonsuz hamdü senalar olsun. İki cihan nebisi Hazreti Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'e, aline, ashabına, etbaına sonsuz salat ve selam olsun. Cenab-ı Hak Azze ve Celle içerisinde bulunduğumuz cehennemden kurtuluş günlerini her birimiz hakkında cehennemden kurtuluşumuza vesile eylesin. Sevdiklerimizle birlikte Cenab-ı Hakk'ın bize vaat ettiği cennetinde nimetlendirdiği kullarından olmamızı nasip eylesin. Mübarek Cuma vaktinde, mübarek Ramazan-ı Şerif'in son günlerinde gerek hastanelerde gerekse evlerde şifa bekleyen bütün hasta kardeşlerimizi Cenab-ı Hak acilen şifalar nasip eylesin.
Bütün dertli olan kardeşlerimizin en yakın zamanda dertlerinden kurtulmalarını nasip eylesin. Borçlu olan kardeşlerimize, özellikle şu yaşanılan sıkıntılı dönemde borç konusunda sıkıntı çeken kardeşlerimize Cenab-ı Hak en yakın zamanda bu borçlarından kurtulmalarını nasip eylesin. Değerli müminler, bugün sizlerle birlikte sosyal medya ve mahremiyet bilinciyle alakalı konuşma yapacağız, vaazımızı sunacağız. Cenab-ı Hak öncelikle kendimize anlatabilmeyi, anlattığımızı yaşayabilmeyi nasip eylesin. Sonra bütün kardeşlerimize aynı hassasiyeti göstermeyi nasip eylesin. Değerli müminler, sosyal medya nedir? Evvela onu söylemeye çalışalım. Herkesin kendine göre yorumladığı ve bir anlam kattığı sosyal medya için genel anlamıyla hayatımızı kolaylaştıran ve hızlandıran öğelerden oluşan bilgi ve içerik platformu diyebiliriz. Üstad Necip Fazıl'ın şiirinde olduğu gibi sosyal medyayı şu şekilde de tarif edebiliyoruz. Her şey akar, su, tarih, yıldız, insan ve fikir, oluklar çift, birinden nur akar, birinden kir. Evet, sosyal medyada da oluklar var. Bu oluklar çift, sosyal medya çift oluklu bir platformdur. Peki bu çift oluklu olan platformda akan neler var? Birisinde kir var, birisinde nur var. Lakin bakıyoruz ki bu akan oluklardaki akanın kir tarafı biraz daha fazla, nur tarafı biraz daha az. İşte sohbetimizde buna dikkat çekmeye çalışacağız. Zira dünya artık parmaklarımızın ucunda, dünya o kadar kocaman değil, dünya cebimize sığmış durumda, dünya evimize sığmış durumda. İşte bunu internetle, işte bunu sosyal medyayla zamane insanları olarak biz kullanıyor ve dünyayı, o kocaman diye bildiğimiz dünyayı evimize, cebimize sığdırabiliyoruz. Tabii bunu yaparken, bu medyayı kullanırken, sosyal medyayı takip ederken, interneti kullanırken dikkat etmemiz gereken en önemli işlerden bir tanesi mahremiyet konusu.
Tabii iki tane alan var. Bunu unutmayalım. Bunların bir tanesi kamusal alandır, bir tanesi de mahrem alandır. Kamusal alan nedir? Herkesin denetimine açık, herkesin rahatlıkla kullanabildiği bir alandır. Peki mahremiyet alanı nedir? Sınırlarını ve kurallarını bireyin belirlediği bir alandır. Dini vecibelerimiz, dini inançlarımız bizim bu sınırlarımızı belirlemede bize yol gösterir. İnsan ne kadar dinine sadıksa bu mahrem alanlarının sınırlarını ona göre dizayn eder. İnsan inandığı değerlere karşı ne kadar hassas değilse bu mahrem alanlarını da ona göre dizayn eder. İşte sosyal medyada kamusal alan konusu herkese açıktır ama sosyal medyada mahrem alan konusu herkese açık değildir. O halde burada iki tane e, faktör var karşımızda. Biri sosyal alanda mahrem alanını kısıtlayan insanlar, bir de sosyal alanda mahrem alanları ihlal etmeye çalışan insanlar. İşte dikkat edilmesi gereken durum bu. Cenab-ı Hak Azze ve Celle en başta okuduğum, sohbetimizin başında okumuş olduğum ayet-i kerimesinde Nur suresinde buyurur ki Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühellezine amenu la tedhulu buyuten gayra buyutikum hatta testenisu. Ey iman edenler! Kendinizi tanıtıp izin almadan ve içinde oturanlara selam vermeden kendi evlerinizden başka evlere girmeyin diye Cenab-ı Hak Azze ve Celle buyuruyor. İşte sosyal medyada bize sunulan alan, bize sunulan alan hem kamusal alan hem de mahremiyet alanlarına dikkat etmemiz gerekiyor. Mahremiyet alanlarına özellikle ve özellikle bir Müslümanın asla ve asla izinsiz girmesi doğru bir şey değildir. Nasıl ki evlere izinsiz giremiyorsak, hadis-i şerifte Allah, ayet-i kerimede Allah Azze ve Celle'nin söyle, bize emrettiği gibi izin almadan, selam vermeden giremiyorsak, bir kimsenin özelini de ne yapamayız? Sosyal medyada inceleyemeyiz. Onun özeline, onun izni olmadan giremeyiz, müdahale edemeyiz. Dolayısıyla bu hassas bir konu. Allah Azze ve Celle bu hassasiyeti koruyabilmeyi hepimize nasip eylesin.
Tabi günümüzde bazı kardeşlerimizin şöyle bir hastalığı var. Gündemi kaçırma hastalığı. Gündemi kaçırma. Bu şu demek: sosyal medyada paylaşılan ne var, ne yok, son durumlar nedir, onları araştırmak için kendisinde bir eksiklik varmış gibi hissederek onları öğrenmek amacıyla, arzusuyla sosyal medyada uzun bir vakit geçirir. Hatta bazen bu vakit geçirme esnasında kendisini de ön plana çıkartmak için bazı bir takım paylaşımlarda bulunur. Tıklanmak ister, beğenilmek ister. İşte bunları yaparken de bir kişinin mahremiyet alanına e, girmesine belki müsaade eder. Belki kendisi bir başkasının mahremiyet alanına girer. İşte burada bizim kırmızı çizgilerimiz olmalı. Bir Müslüman olarak asla ve asla biz kendi mahremiyet alanımıza izin vermediğimiz kimselerin girmesine müsaade etmemeliyiz. Başkalarının mahremiyet alanına da girmeme, girmeye çalışmamalıyız. Dolayısıyla bu tıklanma rekoru kırmak isteyen, beğeni rekoru kırmak isteyen kardeşlerimiz sosyal medyada buna dikkat etmeliler. Şimdi tabii bir de e, sosyal medyanın bize değerli müminler yapmış olduğu şöyle bir şey daha var. Tabii orada her şey paylaşılıyor, doğru yanlış farklı şeyler olabiliyor. Bir kişi hakkında söylenenler diğer bir kişi tarafından duyulup tekrar o da başka bir kişilere iletebiliyor. Dolayısıyla böyle bir kurulan ağda doğru olmayan bilgiler yayıldığı zaman bu bilginin muhatabı olan kişi rencide olabiliyor, zarar görebiliyor. Dolayısıyla kul hakkına girilmiş oluyor. İşte dinimizde bu noktada bize kul hakkı hususunda hassas davranmamızı emrediyorsa ne yapacağız? Sosyal medyada sosyal medyada kul hakkına girmemeye, bu ihlali yapmamaya ne yapmamız lazım? Çalışmamız lazım. Bakın, kovuculuk, laf taşıma, hakaret etme ilginç bir psikolojidir. Yüz yüze geldiğinde insanlar telaffuz edemeyecekleri, belki yüzü kızaracak şeyleri, klavyeyi veya telefonu kullanarak, telefon tuşlarını kullanarak ellerine aldıkları zaman ne yapıyorlar? Karşısındaki insanlara hiç düşünmeden, araştırmadan, sormadan Doğrusunu yanlışını tartmadan ne yapabiliyor? Paylaşımda bulunabiliyor. İşte bu hem e, kovuculuk yapmaktan, laf taşımaktan hem de hakaret etmekten dolayı ayrı bir suç işliyor, hem de kul hakkına girebiliyor. Yine kişilerin gizli bilgilerini araştırmak, kişilerin e, yapmış olduğu işte internet girişlerine bakmak, e, internette neler yaptığını araştırmak aynı şekilde nedir? İhlaldir, kul hakkıdır. E, Hadis-i şerifte Allah Resulü Efendimiz buyuruyor ki: وَمَنْ سَتَرَ مُسْلِمًا سَتَرَ اللّٰهُ يَوْمَ الْقِيَامَةِ. Kim bir Müslümanın ayıbını örterse Allah da onun ayıbını örter buyuruyor. Yine kim bir Müslümanın ayıbını, kusurunu gizlerse sanki o canlı canlı toprağa gömülen bir kız çocuğunun dirilmesine, hayat bulmasına vesile olan kişi gibidir buyuruyor hadis-i şerifte Allah Resulü Efendimiz. Dolayısıyla değerli müminler, biz asla ve asla bu sosyal medyada ne yapmayacağız? Kovuculuk yapmayacağız, tecessüs yapmayacağız, insanların gizli yönlerini araştırmayacağız. Zira Hucurat Suresinde de Cenab-ı Hak bize bunu emrediyor. İnsanların gizli yönlerini araştırmamamız gerektiğini bize Allah Celle Celaluhu Kur'an-ı Kerim'de emrediyor. Dolayısıyla biz ne yapacağız? Mahrem bölgelere asla ve asla, mahrem alanlara, kişilerin e, kendilerini koymuş olduğu sınırlara asla ve asla ne yapmayacağız? İhlal etmeyeceğiz. Bir de sosyal alanda, gerçek hayatta haram olan şeyin aynısı sosyal medyada da haramdır. Gerçek hayatta, sosyal hayatta yasaklanan, istenmeyen şeyin aynısı sosyal medyada da nedir? Yasaktır. Onun için biz gerçek hayatta yapamayacağımız, söyleyemeyeceğimiz, haram olduğunu bildiğimiz işleri oralarda da ifşa etmeyeceğiz, söylemeyeceğiz. Vatandaş bir günah işliyor, o günahını resmediyor, yapmış olduğu resmi sosyal medyada yayınlıyor. Belki sen o günahı sonra ne yapmayacaksın? E, af dileyeceksin Cenab-ı Hak'tan, tevbe isteyeceksin, yapmış olduğun yanlışın farkına varacaksın. Allah da seni affedecek ama senin o paylaşımından dolayı senin yapmış olduğun o hata başkalarına belki çekici gelecek, başkalarına sen ne yapacaksın? Bir çığır açacaksın. Yapmış olduğun o hata başkalarına güzel gözükecek, onlar da yapmaya başlayacak. Ama Allah seni affetmişti. Dolayısıyla değerli müminler, bu hususlar çok önemli. Haram, haram olan şeyi de paylaşmamak lazım. Yasak olan şeyi de paylaşmamak lazım.
Sosyal medya hakikaten bizi o, o akan iki tane oluktaki nur kısmıyla ilgilendirmeli, kir kısmıyla ilgilendirmemeli. O kir kısmı bizim muhatabımız olmamalı. Asla ve asla biz oraya da ne yapmamız lazım? Müdahale etmememiz lazım. İnsanoğlu tek başına kaldığında e, ne yapacağını bilmeyebilir. Sosyal medyayı farklı bir şekilde kullanabilir. Girmemesi gereken yerleri e, ihlal edebilir ve böylece yanlışlar üzerine yanlışlar yapabilir. Bakınız, e, eski medeniyetlerde, İslam'dan önceki medeniyetlerde şöyle bir anlayış vardı. Mahrem alanınızı ne kadar herkese açık tutarsanız o kadar medenisinizdir. O kadar işte çağdaşsınızdır. Ama İslam dini, İslam dini diyor ki mahrem alanını asla ve asla kimseyle paylaşmayacaksın. O senindir. Mahrem alanını müdahale edecek olanlar bellidir. Bunun haricindekiler bu alana giremezler, girmemelidirler ve sen o alanı herkese açık hale getiremezsin. Bizim dinimiz bize bunu emrediyor. Ama İslam dininden önceki cahil insanların ve daha önceki yaşanılan medeniyetlerdeki, yaşanılan kültürlerdeki değerler de bunun tam tersini emrediyor. Şimdi biz Müslümanız, elhamdülillah, Müslümanca yaşamaya çalışıyoruz. Cenab-ı Hak son nefesimize kadar Müslümanca yaşayabilmeyi nasip eylesin. O halde İslam'ın bize kattığı bu değeri sosyal alanda da, sosyal medyada da ne yapmamız lazım? Yaşamamız lazım. Bakın, bir kişi evde yapmış olduğu bir yemeği e, veyahut da evinin içini ne yapabiliyor? Sosyal medyada rahatlıkla paylaşabiliyor. Ama siz sokaktan geçen birisine davet edebilir misiniz? Gel benim evimin içine bak, seyret nasıl olmuş, perdelerim güzel olmuş mu falan filan diye siz bunu çağırıp evinizde e, bu, bu e, odalarınızı gezdirebilir misiniz sokaktan geçen birisine? Yok, yapamazsınız. Ama sosyal medyaya bunu verdiğiniz zaman ve bunu da engellemediğiniz zaman herkes sizin evinizi, o resimlerini görebiliyor. Sizin evinizle alakalı, mahremle alakalı paylaşımlarınızı görebiliyor ve bazen de farklı yorumlar yapabiliyor. Bazen hoşunuza giden yorumlar, bazen hoşunuza gitmeyen yorumlar yapabiliyor. Bazen sizin hakkınızda yanlış şeyler söyleyebiliyor, bazen sizi gücendirebiliyor vesaire vesaire. İşte buna insan fırsat vermemeli. İşte buna biz Müslümanlar olarak imkan tanımamalıyız. Tabii teknolojiyi kullanacağız ama en güzel şekilde kullanacağız. Teknolojiyi kullanacağız, Allah rızasını aramak için kullanacağız. Bakın bu sene Ramazan farklı bir şekilde geçiyor. İşte bu sosyal medya hesaplarından bizler de sizlere ulaşmaya çalışıyoruz. Bakın sosyal medyanın o iki tane oluğu dedik ya, nur akan olukları işte bu şekilde çalışacak. Sosyal medya Allah'ın rızasına uygun amellerle işlendiğinde bizim de faydamıza sunulacak. Onun için bu hassasiyete dikkat etmemiz gerekiyor. Cenab-ı Hakk'ın bize Kur'an-ı Kerim'de emrettiği ahlaki değerleri sosyal medyada da yaşamamız ve yaşatmamız ve bütün kardeşlerimize anlatmamız, aktarmamız gerekiyor. Cenab-ı Hak hepimizden razı olsun. Vermiş olduğu her türlü nimeti en güzel şekilde kullanabilmeyi, huzurunda bize, hesa- bize hesaba çekecek olduğu vakitte her türlü nimetten hesabımızı kolayca verebilmeyi nasip eylesin inşallah. Cenab-ı Hak bizlerden ve sizlerden razı olsun. Her hafta ilçe müftülüğümüzce bir hatim okunmakta. Cuma günleri de bunların duası yapılmakta. Sizleri hatim duasına davet ediyorum. Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Allahümme Rabbena ya Rabbena tekabbel minna inneke entes semi'ul alim ve tub aleyna ya Mevlana inneke entet tevvabur rahim. Ya İlahi, okunmuş olan hatmi şerifi kabul eyle. Bundan hasıl olan sevabı bizlerden dua bekleyen ve ahirete irtihal eden bütün kardeşlerimize ulaştır Allah'ım. Her birisinin ruhunu şad eyle, makamlarını cennet eyle, kabirlerini nur eyle Allah'ım. Ya İlahi, okunan Kur'an-ı Kerim'in güzelliğiyle hayatımıza güzellik kat. Okunan Kur'an-ı Kerim'i bize kabirde arkadaş eyle, sıratta yoldaş eyle, cennete götürecek bir vasıta eyle Allah'ım. Ya İlahi, okunan hatmi şerif ile ve bu hatmi şerif okuyan bütün kardeşlerimiz ile rızana ulaşabilmeyi ümit ediyoruz. Ya, Ya Rab, bizleri rızana ulaşan kullarından eyle. Hasta kullarına şifa, dertli kullarına deva, borçlu kullarına edalar nasip eyle. Hakkı hak bilip hakkıyla yaşayan, batılı batıl bilip batılın her şeyden uzaklaşan kullarından eyle Allah'ım. Vatanımızı, milletimizi, memleketimizi her daim birlik ve beraberlik içerisinde eyle. Vatanımıza, milletimize, memleketimize göz dikenlere fırsat verme. Dalgalanı aşan bayrağımızı gönderden indirtme. Okunan ezanlarımızı dindirtme Allah'ım. Ya İlahi, bu mübarek günlerde hasta kullarına şifalar nasip eyle, dertli kullarına devalar nasip eyle, borçlu kullarına edalar nasip eyle Allah'ım. Son nefesimize kadar Müslümanca yaşayabilmeyi nasip eyle. Son nefesimizde imanla, Kur'an'la buyurun. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abdühü ve resulü diyerek huzuruna varmayı nasip eyle. Ya İlahi, nesillerimizi hayırlılardan eyle. Din-i mübinle İslam'a hizmet eden nesillerden eyle. Bizlerden ve onlardan razı ol. Amin ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.
Ya İlahi, başta sağlık görevlilerimiz olmak üzere devletimiz, dünyamız, milletimiz baş ve bela çalışan tüm kardeşlerimize, kullarımıza.